Evet.
Son seferi Zigetvar'ı anlatıyor. O zaman e, yanında diyelim ki şeyin Başbakanlığın özel kalem müdürü pozisyonundaki e, Feridun Ahmet Bey notları alıyor. Sefere çıkarken notları alıyor.
Ondan sonra
E, sanatkarlar bulundukları yerlerde o zaman fotoğraf yok, minyatür çiziyor.
çizim yapılıyor.
O savaştan sonra, tabi savaşta fetihten sonra Kanuni rahmetli oluyor. Savaştan birkaç yıl sonra Feridun Ahmet Bey e, o notları artı o çizilen minyatürlerle beraber kitaplaştırıyor seferi. O kitap Topkapı Sarayı'nda yıllar süren çalışmalar neticesinde e, o kitap bugünün alfabesine aktarılıyor.
Güzel bir eser meydana gelmiş. Evet.
Zeytinburnu Belediyesi olarak bizim yirmi altıncı yayınımız bu. Biz de bunu yayınlıyoruz. Şimdi çok konuşulan Kanuni meselesi. Bakın buradaki şeyler. Bunlar orijinal o gün.
Wow.
At sırtında geçti.
Bunların sayfası ne?
Valla o önemli yani. Benim oluyor başkanım onlar.
Bak hepsi el yazması bakın.
Evet.
Bunlar kitabın orijinali. Yani dört yüz, yaklaşık dört yüz elli yıllık bir kitap.
İçerik şey şuraya da.
Şu yeni alfabeyle okunuşu yukarısı.
Osmanlıca öyle.
Tam orijinal bilgi bu demek ki başkanım.
Tabii bu tam yani işte o gün düşünelim, Başbakanımızın özel kalem müdürü onun yanında not tutuyor. Sonra onu kitaplara getiriyor.
Sanki hiç dışarı gitmemiş adam, hep haremde geçmiş.
Şimdi üzerine yüklendiği zaman diyorlar ki savaş sahnelerini çekmek çok pahalı, onun için biz
İşte önemli olan pahalıyı zoru başarmak.
saray, sarayın içerisindeki
Saray.
Bir gün seyretmedim onu.
tabii Osmanlı tarihinin en önemli
Başladığından beri bir gün seyretmedim ben o diziyi.
bir de en dindar olanı.
Ahlaksız bir dizi de o yüzden.
Başkanım ondan dolayı gerçekten sizin bu çalışmalarınız yani hem Zeytinburnu halkına büyük şeref kazandırıyor.
Başbakanın bile dayanamadı artık, patladı.
Bugüne kadar olmuş geçmişe dönük çalışmalarınız. Ondan dolayı teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir eser.
Geçen yılda biz e, kamu yayıncılığı dalında ödül almıştık. Yani Zeytinburnu Belediyesi ödül almıştı.
Başkanım zaten ilkleri siz başarmışsınız. Ben geçen gün de söyledim ya <laughs> kahvaltıda. Bütün ilkler hep Zeytinburnu Belediyesi başarıyor. Diğerleri taktik ediyor. Yani nasıl bir Çanakkale, nasıl bir diğer geziler olduğu gibi yöresel günler yine aynısı.
Yöresel günler.
Mesela hep bizden çıktı. Zeytinburnu Belediyesi yaptı. O yüzden bütün belediyelere abilik yapıyorsunuz başkanım. Yani.
Elimizden geldiği kadar çalışıyorlar yani.
O yüzden yok gerçekten yani
Biz bütün arkadaşlar işte gayretimiz
yapılanları takdir etmek gerekiyor. Yani yap, bir şey yapılıyorsa onun hakkını vermek gerekiyor. Gerçekten bunlar yapılıyor yani Zeytinburnu'nda. Niye? E, girerse göre bak şimdi herkes bütün belediyeler bırak il belediyeleri başladı mesela. E, Çanakkale oldu.
Nasıl ge- nasıl geçti?
Son gün çok güzel oldu bak.
Güzel oldu değil mi?
He? İçişleri Bakanımız da geldi en sonunda. Yani güzel bir desertası dinledi orada türkülerini falan.
Olmuşken
Evet.
Zaten amaç o yani,
değerlendirmek
Evet, olmuşken tamam.
toplamak. Ya şey Kars Ardahan Iğdırlılar yeni dernek kuruyor.
Tam olamamanın kıymeti yok ki.
Onları alıyoruz aramıza. Güzel olacak yani.
Kim kuruyor orada? Onların
Ya, Yakup Bey kuruyor değil mi?
Ee, Yakup Bey herhalde yine Cemal Avcı da e, organizatörlüğü üstleniyor.
Hmm. Cemal Bey makul insandır yani.
Cemal abi evet e, çok makul
İyi, cana yakın böyle beyefendi bir arkadaş.
Kars'taydı ama geldi mi bilmiyorum.
Ama şimdi nerede şu an bilmiyorum ya.
İşleri için orada fabrikası falan varmış herhalde. Onun için oraya gitmişti ama gelmişti.
Ha, onun orada trafo fabrikası var.
Strafor evet e, fabrika düzeyinde.
Aha, öyle bir şey var yani.
Bir de Mardin'de kurabilse bir dernek daha güzel olur yani burada. Çünkü bayağı bir nüfusu var Mardin'de. Bak yok buraya köy, köy olarak
Mardin'de de derneği var aslında. Yok, yeni yolda var da.
Köy o taşındı bir şey
Köy
Ortaca köyü.
oldu.
Evet. Yani şehir olarak
Abdülaziz isterse kurar, Abdülaziz söyle kursun.
O şeyin ismi neydi?
Ya sıkıntılı Mardin'de yani.
Mardin'de bölge sıkıntı.
Mardinler kendi arasında da sıkıntı.
Sıkıntı şöyle. E, orada baskı var.
Evet, evet. Kendi aramızda onunla ilgili yerimize bekleyeceğiz inşallah sizi.
İnşallah yeni yer kiralarız.
Tamam mı?
Sizden de destek bekliyoruz başkanım.
Tamam hadi geçti başkanımızı inşallah. Her zaman yapmışlar.
Destek, destek yanımızda.
Büyük esnaflarımıza e, trafikle ilgili uygulamalar devam ediyor. on altı noktada var. Düzenli raporlar. Uygulama ne varsa, ne yapılıyorsa düzenli geliyor bana. İstatistik şeklinde geliyor. Ama benim istediğim seviyede değil daha. İstediğim şekilde de seviyede de değil. Onun için e, personel çıkartalım diyoruz. Niyetimiz bir personel alıp sağa solun araştırmasını yapıyoruz. Trafik, trafiğe nokta personel çıkartalım. Özellikle sıkıntılı yerlere yaya personel çıkartalım diye düşünüyoruz. En güzeli bu.
Ne güzel.
Sıkıntılı iki tane personel çıkartabilirsek öyle.
Vallahi çok güzel olur.
Heh. En azından o sıkıntılı noktalarda devreye gezerler yani. Hem halkla da kaynaşırlar. Personel vatandaş da tanırlar. Nerede sorun olduğunu yani o bölgeyi öğrenirler ki düzeltene kadar. Ama bir şey söyleyeyim mi? Esas düzenleme her yere, her sıkıntıya polis memuru dikerek olmaması lazım. Bunu hepimiz biliyoruz.
Kesinlikle evet. Yani ona gerek kalmıyor.
Ama şu an çok alternatif yok elimizde. Bu esas mevzular düzelene kadar böyle geçici tedbirle çözeriz.
Şey, o şey yerler sokak aralarını aslında belediyenin zabıtaları da halledebilir yani. O da olabilir yani. Ortak istişare yapabilirsin.
Ee, teklif götürülebilir tabii.
E,
Teklif götürülebilir.
Olabilir yani.
ondan istifade edebilirsin. Başkan zaten söylemiş yani ne istiyorsanız.
Evet. Evet.
Ama bazı şeyler de var mesela. Fatih'te falan var.
Zabıtanın içinde istifade edip onları.
Zabıta daha etkili olur.
O zaman bu bölgeye hem bir polis memuru hem bir zabıta isteyelim. O bahsettiğimiz bölgeyle alakalı.
Evet.
Bizim zaten orada G iki sokaktaki ya on bir sokak düzelse gerekir bir şey kalmıyor fazla. Şimdi G iki sokakta evet gün geldik. Allah muhafaza yangın olsa adam burası park. Sağ park. Adam bir tane getirmiş arabayı bırakmış buraya. Yolun ortasına. Yok. Düt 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 çal çal kimse yok. O ne o aşağı gidiyor ne oraya. Adam kamyon kapıya yaptı hiçbir türlü gitmiyor. Tıkandı kaldı. Ben araba çekmeye karşıyım ama bu tür arabalara karşı değilim, karşı değilim. Onun için onu şey yapıyorum.
İşte şimdi zaten araç çekilmesi mevzusu öyle. Ben arkadaşlar benim talimatlar yüksek ses söylüyorum, diyorum ki ana arterlerini bir kere temiz tutacaksınız diyorum. Benim ara, benim misafirler bu araçları da çekiyorlar buradan, biliyor musunuz şu arada? Aracınız varsa çekerlerse kusura bakmayın, hemen ya söyleyin. Yeni gelirseniz araç park eden varsa hemen söyleyin. Gerçekten çekerler. Ana arterlere çekiyorlar.
Benim araba aşağıda
Otoparkta.
O zaman söyleyelim aşağıda. E, haber verelim.
Fatih'te şu olay var.
Çalışması falan var.
Müdürüm. Fatih bölgesinde sabah ona kadar esnaf eşyasını, yükünü getirir. Evet. Akşam altıdan sonra serbest olur, gece de getirir. Yani o oteller bölgesi iş sahasında, yani Fatih bölgesi böyle ben Topkapı Sarayı'nda çalıştığım için yani Sultanahmet'te oraların bir dubalar var. Kesinlikle açılmaz. Adamlar saatini bilir.
Kararı e, kim almış? Saat altıdan sonra ve
Belediye.
Bir de sabah ona kadar.
ona kadar.
Sabah ona kadar.
Sabah ona kadar.
Mükemmel oldu.
E tamam buna e, taksicilerimiz karşı gelir mi böyle bir şeye?
Yani
Gelir. Orası farklı. Orası satış yeri. Bizim burası, Toptancı yeri farklı.
Burası toptancı yeri.
Farklı.
Çok farklı.
Orada
Buradaki farkı şu, adam şimdi bir ton malı var, alıyor bir ton malı var. Adam dağıtarak gidiyor. Bizdeki en büyük şey, şey problem bu.
Ya bir de
Bir arabada yirmi ton mal var, yirmi tane
bir de imalatçı geliyor, bütün kumaşları geziyor, iki top oradan mal alıyor. Onun yani başka bir yerden bir iki top alıyor. Onlar da var.
Seyahat hakkımız engellenemez diyorlar, öyle mi?
Müdürüm ben şöyle bir teklifte bulunabilir miyim?
Yani.
Şimdi ben ekibi göndereyim oraya. Her gün muhtelif olarak gelsin orada yalnız. Kaldıracağımız araç sahipleri ya da esnaf arkadaşımız çıkıp da bize biz bu arabayı nereye koyacağız kardeşim demesin.
Derler.
Demesin derseniz çözeriz.
Derler.
Derlerse çözemeyiz.
Diyecekler yani. Nasıl
Evet. Çünkü esnaf, siz de esnafsınız.
Öyle canım. Derler.
Yarın sizin arabanıza gelsem, arabanıza çekmeye çalışsam siz de söyleyeceksiniz.
Esnaflar orada Bir araçtan fazla araç koymasa sorun olmayacak orada mesela.
Kesinlikle. Onu nasıl tespit edeceğiz?
Aslında müdürüm yanında da bekleyen araçlar değil.
Bakın birebir mücadeleye girmek gerekiyor.
Yanında bekleyen araçlar değil sıkıntı aslında. Yani giden
Oy çoğunluğuyla e, kim daha çok neyi tercih ederse, en çok hangisinde e, birleşirse kanaat, o uygulanacak. Yani demokrasi. Evet. Demokrasi ne diyor olmuş olacak. Ha, ne karar çıkarsa emniyet buna uyacak ve yapacak. Diyelim.
Altına not olarak.
Altına not olarak. Evet. Bunları maddelendirebilir misin bunu sana söylesek?
Madde madde.
Başkanımız yapsın mı?
Başkanımızla beraber bir araya gelip bunu madde haline getirin. Alternatiflerden bir tanesi mevcut park yeriyle alakalı. Tabii biz görüşmedik tabii belediye başkanımız bu konuya destek verecek mi?
Belediyenin de aslında görüş alışveriş yapmak lazım.
Heh, belediyeyle de görüşmek gerekiyor. İlgili başkan yardımcımızla görüşmek gerekiyor. Böyle bir ikram.
Zabıta müdürlüğünden de olabilir.
Bu
Olumlu yaklaşırlar. Belediye yaklaşır.
Ben olumlu yaklaşacakları kanaatindeyim.
Evet. Onlar da çözüm arıyor çünkü.
Şu, onlar da evet.
Onlar sıkıntılı orada.
Olmuyor.
indirim yaparsanız
Tabii biz de çöz, bu çözümlere gidersek olumlu yaklaşırlar diye düşünüyorum.
Evet, sıkıntılı onlar da.
Sonuçta bizim ürettiğimiz bir çözüm hep beraber. Herkes de memnun kalacağı için
Yani bu sonuçta İSPARK da bence e, kabul edeceğine inanıyorum böyle şeyin.
Eder eder.
ederler.
Eder de yani. Şimdi, şimdi girdi, girdi çıktı olacak ister istemez.
Ederler. Yani bu kadar
Yani bir de hem girdi çıktısı var. E, belki gerçi biz tabii abone olaraktan biz ya yüz yılında gün içinde ben iki sefer bırakmam gerekiyor arkadaş.
Talep çoğalacak.
Ben sabah bıraktım diyelim. Öğlenden çıktım. E bir daha girip bir daha aracı bırakacağım ya mesela. E şimdi bu sefer iki sefer para vermem lazım. Öbür türlü ama ben ab- abone olmuşum. Aidatım var. Girip bırakacağım çıkacağım arkadaş yani.
gerekir ise gerekir ise oraya araç parkı yapabilecek araçların sayısı o cadde yetmiş beş Taksim iki üzerine sürücülerin araç parkı yapabilecek e, araçların plakaları verilir.
Ha.
Diğer araçlara müsaade edilmez yani.
Yani.
Çünkü başkaları gelip doldurmasın. Oralar boş kalması amacıyla biz e, parka yönlendiriyoruz. Doğru mu?
Yabancı araçların mesela tabii bırakmamak, bırakmayabilir de yani mesela.
ayrımcılık olur o zaman.
Ayrımcılık olur ama kardeşim öbür türlü dolduracaklar.
Ab abonesi olana gidebilir şekilde.
Şimdi yani ben orada bir esnafa gitmişim müşteri olarak. Arabayı park etmişim. Bırakamayacağım müdürüm. Olmaz mı?
Kendi aracının haricinde e, müşterisi şusu busu gelip orayı kapatıyorsa ve araç yanaşamıyorsa ne anlamı kaldı?
Kabul edilmez o yani. O zaman müşterilere gelemez ki müdürüm. Müşterilere gelemez o zaman kendi arabaları olur orada. Müşteri gelen kişi ya zaten yabancı olan da müşteriler.
Abone olan, abonelerden bahsediyoruz gerçi ama.
Siz benim e, demek istediğim dördüncü gün o boş alanlar, kamyonlar olmadığı zaman orası doldurulur mu doldurmaz mı sence? O boş alanlar. Birileri gelip park eder mi etmez mi? Bence ederler. Bence ederler.
Şimdi burada boş alan var. Burada yine bu önümüzde boş alan var. Öbür taraf belediyenin e, şey, kültür merkezinin arası boş. Mesela oralar da değerlendirebilir.
Ben arka tarafa park ediyorsam aracımı bir tekstilci olarak veyahut da tekstilcinin üzerinde oturan sakinler olarak, apartman sakinleri, ben arka tarafa bir aracımı park ediyorsam buranın boşaldığını görsem getiririm aracımı öne koyarım daha yakın.
Değerlendirebilir yani. Evet.
Nasıl engelleyeceğiz? Bir de o var. Ya böyle kolay değil.
Ne değil.
<laughs> Doğru muyum? Yanlış mı söylüyorum?
Bu zor bir olay, evet zor bir olay. Ee, bunu geçici olarak düdük sistemiyle fazla yolda
Bu yoğunluktan kaynaklı başkanım.
Bence her halükarda bu sistemi uygulayalım.
e, uygulayalım ama ön,
Bu sistemi
Hesabı yok.
ön zamanlarda.
uygulayalım.
Güzel.
Ee, heh. Oradaki duracak araçlarda e, özellikle mümkünse belirleyelim.
Başlamıyorlar abi ya.
Şu şu araçların haricinde araç park etmesin diyelim. Bu orası için çözüm.
Sen
Ağırlıklarında o dükkanın temizinden, önünden temiz tutulmasında da o dükkan sahibi sorumlu olsun.
dört altı beş otuz yedi son sekiz.
<clears throat> Zaten bizim aracımız aslında.
Ama ben arar sorarım onu, ben sorarım.
Şimdi diyorum ya her esnafın muhakkak ticari aracı var. Bekleyen aracı da var da.
Evet.
Şimdi ticari araç e, gün içerisinde muhakkak şimdi geliyor, malını indiriyor, mal götürüyor, atölyeye gidiyor, baskıya gidiyor falan. Devamlı hareket halinde.
Ya bırakmayın. Şu, bakın yanlış anlamayın. dört saat araç, üç saat e, götürüp bir yere bırakmaktansa dükkanın önünde bırakmayı tercih ediyor esnaf.
Aynı fikir. Doğru, doğru.
Sıkıntı bu. Araç aktif değil, çalışmıyor.
Doğru.
Ama götürüp de az ileriye park edebilecekken üşeniyor. Yapımızda yok mu üşen, üşengeçlik?
Ahmet nerede? Geldi mi o belli?
Götürüyor bırakıyor önünde.
Sabahleyin evde şimdi eve dükkana geliyoruz. Bakıyoruz.
Yeni yönetim olarak geldik biz ama yani yönetim yine değişmedi. Sonuçta yine aynı kişilerdeyiz.
Aynı. Aynı. Aynı insan öyle yeni seçilmiş olarak.
Birlikteyiz. Evet. Sadece e, başkan değişti, Yaşar Bey'le Uğur Bey yer değiştirdi.
Başkan değişti.
O kadar. Yine e, yüzler aynı, kişiler aynı.
Yönetim diğer dernek temsilcilerinden oluşuyor değil mi?
Evet. Derneklerden dışarıdan yok yani.
Her dernekten var mı?
Her dernekten e, şu anda yeni yeni katılımlar, e, işte şu anda evraklarını hazırlamaya çalışan arkadaşlar var.
Olacak.
Yani katılmış olanların hepsinden birer temsilci
Var.
Tabii var,
var mı?
Var, var, var.
var. Her dernekten temsilci var.
Hepsinden, hepsinden var. Bütün derneklerden var.
Normalde e, her dernek beşer kişi tüzük gereği beşer kişiyi temsil ediyor.
Delege. Bir şey kişi.
Beşer kişi delege.
Evet, evet.
Evet.
Yönetime seçilenler
Asil yirmi bir kişi. Ee, onlar da, onlar içinden de oluyor.
Karışık her, her il derneklerinde kişi var.
Delege olan da oluyor, olmayan da oluyor. Yönetime fark etmiyor yani. Sadece üye olanlar, derneğe üye olanlar oluyor.
derneğe, e, daha doğrusu şeye e, ZEYDEF'e üye olan derneklerden yönetimde temsilcisi olmayan var mı?
Zeydef'e üye olanlar. Yok.
Yok şu anda. Ama bundan sonra işte üye olacak yeni üyelerden e, olacaklardan olmayan olabilecek şimdi.
Hepsi, hepsi.
Ama o bir dahaki düzenlemeye kadar artık öyle devam edecek. Çünkü daha önce üye olmamış derneklerden yeni üye olacak derneklerden onlardan yok şu anda mesela. Onlar bir dahaki artık yıla kadar iki yıla düştü, üç yılda tüzük, e, iki yıla düşürüldü başkanlık seçimi.
Tüzüğü değiştirdik, iki yıl yaptık. Başkanlık daha dedik hızlı ve dedik sırayla olsun, herkes görev yapsın. Görev tarih olsun. Üç yıl uzadık, yani memleketi yönetmiyoruz. Üç yıl çok dedik. Daha böyle bir şey yaptık. Daha güzel olur. Yeni arkadaşlar.
Bünyenize aldığınız dernekler e, hemşehri dernekleri.
Hemşire dernekleri evet.
Evet.
Tabii. Yöre harici yok. Yöre harici olmuyor.
E, İl dernekleri.
Sadece il dernekleri.
İl bazındaki dernekler.
Öyle mi?
Evet.
İlçe köy istemiyorsunuz.
Yok. İlçe köy o.
İlçe köy ise onlara ilçe köy ise il derneği yoksa ile çevirin diyoruz onlara. Atıyorum Balıkesir e, Gönen Hodul Köyü Derneği vardı.
Örneğin Bal Balıkesirliler
Hmm.
Balıkesir yaptı onu.
Balıkesir yok, Gönen yok, Hodul Köyü Derneği vardı. Biz bunu ismimizi değiştirdik. Şimdi Balıkesirler Derneği adı altında yine onlar köy derneği ama Balıkesirler.
Bunu, bunu iyi düşünün bence siz yani.
Hangisini?
Bu il meselesini iyi düşünün.
Yani ilçeler de mi olsun diyorsunuz?
Ne ikram edeyim?
Şey, köy dernekleri, ilçe dernekleri.
Ne alırsınız?
Değil mi? Evet.
Doğru mu? Evet.
Tamam.
Sizin federasyonda Bozkır Derneği yok.
Tamam, tamam.
Var var. Konyalılar.
Kendisi burada yok.
Ha?
Kendisi burada.
Kendi burada yok ama var. Bozkırlar. Orada Konyalılar diye.
Konya
var.
Nasıl Konyalılar diye var? Konyalılar.
Konya
Konyalılar Derneği olarak var ama Bozkırlı, onlar Bozkırlı olarak hizmet veriyorlar. Yine Bozkır Derneği Evet,
Tamam, o mesele yok.
öyle, öyle, öyle.
Bozkır'ı alıyorsun.
Tabii alıyoruz.
İlla il olacak diyorsun ama ya.
Yok, onu e, şeyde ile çeviriyorlar onlar.
İle çevriliyor.
Kendi tabelası- Tabii Konyalılar Derneği olarak geçiyor.
Nasıl çevir, çevirdi mi ile o?
Onların başlangıcı Konyalılar Derneği. Konya Bozkırlar. O şekilde isimler, tabelalar Konya Bozkırlar.
Evet, Konya Bozkırlar var.
Bence isme takılmayın. İsme takılmayın.
Yok, tabii ki isme takılma. E,
İl, ilçe, köy ismine takılmayın. Köy tamam anlarım, köy küçüktür. Ee, Zeytinburnu'nda belirli kesimi temsil eden dernek hangisi ise il derneği vardır ki çok zayıftır o il şeyi burada.
Kesinlikle evet.
Ama ilçe derneği vardır ki çok güçlüdür.
Faaliyet
Yani o il şeyine takılmayın bence.
Yok, biz zaten mesela atıyorum Konya, bir tane Konyalılar Derneği yok. Sadece Bozkırlar Derneği var burada.
Aha.
Biz onları Konya Bozkırlar olarak üyemize şu anda e, görev aldılar. Konya Bozkırlar.
O tarafı o.
Evet.
Önemli olan tarafı.
Sıkıntımız orada. Biz gidiyoruz, yaklaşıyoruz ama olumsuz cevap alıyoruz.
Zaten Federasyonun amacı da yani onları da kapsadığı zaman amacına ulaşmış olacak. Yani e, biz her türlü e, Karadeniz'de olsun, İç Anadolu olsun e, bir şekilde bir aradasın. Önemli olan burada zaten amaç bu.
Güneydoğu.
E, Güneydoğu ve Doğu dernekleriyle bütünleşmek.
Doğu.
Şimdi birebir bakarsak Sayın Kanım, Güneydoğu temsilcileri girmek istiyor aramıza. Ama genelde yukarıdan baskı oluyor herhalde. Girmeyeceksiniz diye. Yoksa başkan arkadaşlarla görüşüyoruz devamlı. Onlar da danışıyorlar demek.
Gire, girenler var mı? Bir iki.
Şimdi Kars, Ardahan, Iğdır girecek. Ee, yap, şey yapıyorlar. Son aşamada onlar.
Er, Erzincan var.
Erzincan var.
Bu yöresel günlere gelenler var.
Bitlis, Muş, Sasun var.
Yok.
Hepsi yok. Yok, biliyorum.
Bitlis Sasonlar gelecek.
Diyarbakır var. Onlara üç sefer falan ziyarete gittik. Çok çekimsel davranıyorlar. Artık niye öyle davrandıklarını bilmiyorum. Yani üç sefer ziyarete gittik onlar ama
Diyarbakır'ların